Kardeşim ne var?
Tamam kardeşim sen de bak.
Ne olsun ha?
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk ha.
Ne var?
Ve aldım 8 Plus.
Hadi be.
Ayıp ettin.
Vay ya o telefona. Nereden aldın yeni?
Telefoncudan aldım ben.
Ya öyle. Bizimki nasıl olur değil.
Beğendin mi? Neyse kardeşim ben birazcık oynayayım da.
Al kardeş oyna. Ben de tuzluğuna oynarım zaten kaç saat diyor. Al al bir telefon.
Ben yanında tuzlu'nu oynayayım. Sen de git. Al 8 Plus'ı karşımda çatır çatır bana hava at. Ama sen bekle. Ben bilirim sana ne yapacağım.
Konuşman ya.
Ha?
Konuşman ya.
Yok telefonla uğraşırım diye dedim herhalde bozmayayım sana şeyini.
Ha. Neyse kardeşim görüşürüz.
Kardeşim görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak.
Bekle be köpek de ben sana bilirim.
Bir saat sonra. Vay kardeş ne var ya?
Kardeşim ne var?
Ne var? Kardeş bir telefon aldım.
Ha.
Bir telefon aldım.
Adam gibi. E?
Uzaya çıkar.
Nasıl be?
Bildiğin uzaya çıkar telefon.
Nasıl ya?
Ayarlan konman koordinatları, yollan gene NASA'nın yanında durur da çek.
Hani yendi?
Görünmez değil. Görünmezlik şeyi var üstünde. Formülü var. Gongeni bu kamera çeker belki de öyle 30 kilometre o yanısındakini. 30 kilometre menzili var. Ve yoktur be böyle bir şey. Küçük, cebe sığar. Bak istersen yapan gene gizli kamera. Avucunun içinde belli olmaz. Hiç kimse anlamaz böyle bir telefon olduğuna. Hem de ucuz.
Kaç para?
30 bin dolar.
Gayda bak be.
Ve hasta oldum bu telefona ya. Ve öyle özellikleri var. Tetris var ve içinde.
O ne be acaba bilmeyek da. Vay oğlum.
Bayıldım. Neyse kardeş bir şey isten beni. Ben de onunla geleyim. Çıkayım uzağa da geleyim.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Vay gavolle ben 8 Plus'ı zor aldım.
Yaşasın telefon.
Adam aldı Tetris'li telefon uzaya çıkacak. Ben de oturayım sandalyenin üstünde.